Evet değerli arkadaşlar merhabalar. Yeniden polinomlarla ilgili katsayılar toplamı ile alakalı kaldığımız kısımdan devam edeceğiz. Burada da ne demiş? Çift dereceli ve tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı ile alakalı bir bilgi veriyor. Px polinomu verilmiş. Tek dereceli terimler bulunurken P bir eksi P eksi bir bölü iki diyor. Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı bulunurken P bir artı P eksi bir bölü iki ifadesini kullanıyoruz. Bunun mantığı şu. Şimdi e, P bir verdiğimiz zaman katsayılar toplamının geldiğini biliyoruz. Şurada örnek olarak bir tanesini göstereyim. Diğerinin nasıl olduğunu siz kendiniz uygulayın lütfen. Şimdi P bir verdiğimiz zaman direkt tek kuvvetler, e, diyelim ki çift kuvvetten başladı. Çift tek diye devam ettiğini kabul edin. İşte A N, şurası A N eksi bir olacak. A N artı A N eksi bir artı nokta nokta artı A bir artı A sıfır olacaktır. <clears throat> e, P eksi bir verdiğimizde ise kıymetli arkadaşlar A N eksi A N eksi bir artı nokta nokta eksi A bir artı A sıfır şeklinde gelecektir. E bunları taraf tarafa topladığımız zaman dikkat edersiniz negatif pozitif olanlar birbirini götürecektir. Her bir terimden çift dereceli her bir terimden iki tane gelecektir. Bunların topladığımız zaman ikiye böldüğümüzde çift dereceli terimlerin katsayılar toplamını buluyoruz. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamında benzer mantıkta siz taraf tarafa çıkartıp rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Demek ki biz polinomlarda tek dereceli terimlerin katsayılarını bulurken P bir eksi P eksi bir bölü iki uyguluyoruz. Çift dereceyi uygularken P bir artı P eksi bir bölü ikiyi uyguluyoruz. Evet. Bu ifademizi verdikten sonra geçelim kıymetli arkadaşlar. Ne diyor? Çift indisli katsayılar toplamı olan A sıfır, A iki nokta nokta A on iki nedir diyor. E ne yapacağız çift indisi de? P bir artı P eksi bir bölü iki yapacağız. Bir bir vereceğiz, bir de eksi bir vereceğiz. Neticede şu polinom ifade olarak buna eşit değil midir? Ben şuna Px dersem, yani bu polinom buna eşit olduğuna göre demek ki ben değeri burada vereceğim. O zaman B, P bir verelim. bir eksi iki eksi bir üzeri altı. Şunlar giderse ne geldi? altmış dört geldi. E bir eksi bir ver değerli arkadaşım. Eksi bir artı iki eksi bir.
Şurası artı bir, özür dilerim. Şunlar birbirini götür. Bu da ne geldi? Yine altmış dört geldi mi değerli arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Bunların toplamı yüz yirmi sekiz bölü ikiden sonuç altmış dört olacaktır. Bir bir verdik. Bir eksi bir verdik. Çıkan sonuçları toplayıp ikiye bölüyoruz. Evet. Geçiyorum kıymetli arkadaşım. Px baş katsayısı pozitif olan bir polinomdur. Px çarpı P iki x eşittir üç x kare olduğuna göre P üç x polinomun katsayılar toplamı nedir diye soruyoruz. Şimdi kıymetli arkadaşlar burada biz Px polinomu ile ilgili bir değerlendirme yapmamız lazım. Şimdi Px ile P iki x'i ben çarptığımda ikinci dereceden bir ifade geliyorsa demek ki Px birinci derecedendir. O zaman ben Px'i yazıyorum. Baş katsayısı A çarpı x şeklinde bir polinom aldım. Şimdi ben bunun yanına normalde artı c diyebilirim. E ama çarpım sonucunda bir sabit gelmediğinden dolayı demek ki burada artı c olmayacak. Yani Px eşittir nedir? Ax gibi bir polinomdur. Peki bunu belirledikten sonra P iki x'i belirleyelim kıymetli arkadaşım buradan. <clears throat> Ne geldi? X yerine iki x vereceğiz. iki a x geldi. E bunları çarpalım. Ax çarpı iki a x eşittir otuz iki x kare dedik. E bu durumda burası iki a kare x kare eşittir otuz iki x kare gelmedi mi? E polinom eşitliğinden iki a kare neye eşit olmak zorunda? otuz ikiye eşit olmak zorundadır. iki a kare eşittir otuz ikiden a kare eşittir on altıdan a pozitif olduğu için kaç gelecektir değerli arkadaşım? dört gelecektir. E bu durumda Px polinomunu ben dört x şeklinde ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Benden neyi istiyor? <clears throat> P üç x polinomunun katsayılar toplamını istiyor. E ben değişken yerine katsayılarda ne yazacaktım? bir yazacaktım. O zaman neyi arıyorum? P üçü arıyorum. E P üçü ben buradan bulabilirim. X yerine üç verdim. P üç eşittir dört çarpı üçten ne gelecektir? on iki gelecektir. Cevap E şıkkıdır. Evet. Geçtik kıymetli arkadaşım bu örneğimizde. Geldik buraya. Px bir polinom olmak üzere diyor. Px kare artı bir eşittir ifadesi verilmiş. Px artı iki polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Şimdi Px artı iki polinomunun katsayılar toplamını istiyor. X yerine ne vereceğiz? E bir vereceğiz. Şimdi ben burada x yerine bir verdiğim zaman benden ne istiyor demektir? P üçü istiyor demektir. Şimdi ben P üçü bulacağım. Ama burada bir şeye dikkat etmemiz lazım. Ben bir önceki dersimizde, yani bir önceki derste demeyelim, daha önceki videolarımızda Bir Px polinomu verildiği zaman işte bizden Px küplü bir polinom istediği zaman e, kuvvetlerin üç ve üçün katı olması gerektiğini, işte x üzeri dörtlü bir polinom istediği zaman kuvvetlerin dört ve dördün katı olması gerektiğini vurgulamıştık. E burada da Px polinom vermiş, Px kare artı birli bir polinom istiyor. E o zaman kuvvetler ne olmak zorunda? iki ve ikinin kuvveti olmak zorunda. Yani bu polinomun içerisinde tek dereceli terim bulunmaz değerli arkadaşım. E, tek dereceli terim varsa onların katsayısı ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda. E, burayı sıfır yapacağız. Şurayı sıfır yapacağız. Px kare artı biri düzenliyorum. Şimdi a eksi üç, bakın şurada yazalım. A eksi üç eşittir sıfır ise A üç geldi mi? B eksi bir eşittir sıfır ise B bir geldi mi? E bunları yerine yazacağız. Şimdi şurası gitti. Şurası gitti. Ne geldi? üç x üzeri dört geldi. Ne geldi? X kare geldi. Ne geldi? bir geldi değerli arkadaşlar. <clears throat> Bu durumda ben Px kare artı bir polinomu buldum mu? Buldum. Şimdi ne yapacağız? P üçü arıyoruz. E, P üçü aramak için ben burada hemen şurada bir renk değiştirelim ki rahat işlem yapalım. Şuna kaç vermem lazım değerli arkadaşlar? iki vermem lazım. Yani x üzerinden değil, x kare üzerinden düşünüyorsun. X kare gördüğüm yere kaç vereceğim? iki vereceğim. E verelim. Burası P üç oldu. Bu x karenin karesidir. Yani ikinin karesi dört çarpı üçten ne geldi? on iki. Artı iki artı bir. Ne olur sonuç? on beş olacaktır değerli arkadaşlar. Cevap E şıkkı gelecektir. Evet. Bu soruyu lütfen kendiniz bir e, çözmeye gayret edin. Çözemezseniz yine çözüm mantığını bir kontrol edin. Çünkü bu tip sorularda hata yapma şansınız yüksek değerli arkadaşlar. Evet, geçelim. Geldik buraya. Diyor ki Px'in sabit terimi on bir. E, sabit terim neydi? X'e sıfır veriyorduk. sıfır verdim. P sıfır on birmiş. Q altı artı beş x'in katsayılar toplamı eksi on bir. E biz x yerine veriyorduk? bir. Yani ne oldu? Q on bir eşittir eksi on bir geldi. Bunu da biliyor muyuz? Biliyoruz. Verilen eşitlik olduğuna göre diyor A kaçtır? E ben bu eşitlikte bu tip soruların temel mantığı şudur. Verilenleri kullanmam lazım. Yani ben P sıfırı ve Q on biri nasıl kullanırım? Hangi x değerini verirsem ben bunları kullanabilirim? Bunu görmemiz lazım değerli arkadaşlar. E bu durumda ben x'e dört verirsem P sıfır yaparım. Buraya dört verdim, on iki, on bir geldi. Bak şimdi. Ne oldu? P sıfır bölü Q on bir.
X yerine kaç vermiştik? dört vermiştik. on altı artı dört A artı üç. P sıfır on bir mi? on bir. Hemen şuradan bir renk değiştirdim yine. Bura on bir. Şu eksi on bir. E böldüm ne geldi? Eksi bir geldi bu tarafa. Eksi bir eşittir. on dokuz artı dört A geldi. Bunu karşıya at. Eksi yirmi eşittir dört A'dan. A ne gelecektir kıymetli arkadaşlar? Eksi beş gelecektir. Evet. <clears throat> Bunu da geçiyoruz değerli arkadaşlarım. Geldik yeni sorumuza. Px eşitmiş Qx eksi üç. Q iki x artı beş eşittir x kare eksi üç x artı iki olduğuna göre P üç x artı bir polinomunun diyor katsayılarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi katsayılar toplamı için biz x yerine ne veriyoruz? bir veriyoruz. Yani benden ne istiyor? P dört istiyor. Ben P dördü bulmam lazım. X yerine dört ver. X yerine dört ver. O zaman P dört kaça eşitmiş? Q bire. Şimdi ben Q biri buldum mu? P dördü buluyor muyum? Buluyorum. O zaman aşağıdaki fonksiyonda, aşağıdaki verilen polinomda ne yapacağız? Q biri bulmak için x yerine ne vereceğiz? Burada eksi iki vereceğiz ki eksi dört artı beşten Q bir gelsin. Hemen Q bire bak. Kaç verdik? Eksi iki verdik. Karesi dörttür. Eksi üç çarptın altıdır. iki. Sonuç on iki. E, Q bir on iki ise P dört de nedir? on ikidir değerli arkadaşlar. Cevap E şıkkı. Bütün seçtiğimiz soruların da cevabı E şıkkı çıktı vallahi. Evet. Geçelim. Bir eşitlik verilmiş. P üç x polinomunun diyor katsayılar toplamı iki. Şuraya kaç vereceğiz? bir vereceğiz. Yani P üç iki. Qx polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Benden ne istiyor? Q biri istiyor. Yukarıdaki eşitlikte yine aynı mantığı düşüneceğiz. Bir an biz e, az önce çözdüğümüz örnekte olduğu gibi. X yerine ben hangi değeri vermeliyim ki P üçü kullanabileyim ve aynı zamanda Q biri bulabileyim. Yani bu eşitlikler bundan dolayı verirler. Şimdi P üç olması için X'e ne veriyorsun? bir veriyorsun.
P üç artı üç. X'e bir verdin, aşağıda da ne geldi? Q bir geldi. X'e bir verdin, bir eksi üç artı bir geldi değerli arkadaşım. Buradan P üç kaçtı? Hemen onu yerine yazalım. P üçün değeri kaçtı? iki idi. iki artı üç bölü Q bir eşittir eksi bir geldi. Eksi Q bir eşittir beş geldi. Q bir eşittir eksi beş oldu kıymetli arkadaşlar. Demek ki Q X polinomunun katsayılar toplamı eksi beş gelecektir. Evet. Geçelim bunu da. Px eksi bir artı Px artı bir eşittir iki x kare eksi dört x artı altı olduğuna göre Px polinomu aşağıdakilerden hangisidir? Bu örneği özellikle seçtim. Ee, daha önceki videolarımda buna benzer bir örnek çözdük. Ee, bakalım bunu tek başınıza bir çözün bakalım. Aynı mantığı e, kurgulayıp çözebilecek misiniz? Şimdi ne yapıyorduk? Değer veriyorduk. Değer vererek sonuca gideceğiz. Şimdi yukarıda hemen x yerine özür diliyorum bir vereceğim. bir verelim. Ne geldi bir verdiğin zaman? sıfır artı P iki. bir verdiğinde ne geldi? iki eksi dört artı altı. Sonuç dört geldi. Demek ki P sıfır ile P ikinin toplamı kaça eşitmiş? dörde eşitmiş. Şimdi bana bu cevabı veren şık benim cevap şıkkımdır. Ne yapacağız? Şimdi P X polinomu şıklarda mı? Şıklarda. Bir sıfır yazacağız. Bir iki yazacağız. Çıkan sonuçların toplamı dört olacak. P sıfır eşittir bir. P iki dört eksi altı artı bir. Ne geldi? beş, beş eksi bir sıfır geldi. Bu değil. P sıfır iki, P iki dört eksi dört artı iki. Burası ne geldi? dört geldi. Bu olabilir. P sıfır eksi bir P iki dört eksi sekiz eksi bir. Zaten bu negatif geliyor. Bunu da geçtik. P sıfır eksi bir geldi. P iki dört artı dört eksi birden sekiz, yedi, altı geldi. Olmadı. P sıfır eksi iki geldi. P ikiye bakacaktık. dört artı iki eksi iki. Ne geldi buradan? Şunlar gider. Buradan da iki geldi. Bu da olmadı. Demek ki benim cevap şıkkım B şıkkı olacaktır.
Evet. Tek sağlayan şık B şıkkı. İkinci bir şık olsaydı e, ne yapacaktık? Bu sefer farklı değerler verecektik. Evet. Bunun da e, tarzını yakalamanız için lütfen bunu da siz kendi başınıza bir uygulayın değerli arkadaşlar. <clears throat> Evet. Geldik buraya. Ne yapmış? Px ile Qx birbirine eşit olduğuna göre A eksi B artı C ifadesinin değeri nedir? Şimdi benden istenen ifade A eksi B artı C. Ben A eksi B artı C ifadesini nereden elde edebilirim? Şu yukarıdaki ifadeden bulabilirim. Çünkü A B C katsayısı ona ait. E bu durumda biz ne yapacağız kıymetli arkadaşlar? A eksi B artı C'yi elde edebilmem için X yerine kaç yazarım onu düşünmem lazım. Eksi bir vermem lazım demek. Ve eksi bir verdim. Ne geldi? P iki geldi. A eksi B artı C geldi mi? Şimdi P ikiyi bulmam lazım. Bak şimdi buraya. Bu da P iki. Kaça eşittir? Q iki eşit değil midir? Bunlar birbirine eşitti çünkü. Eşit verilmişti. O zaman ben Q ikiyi bulmam lazım. E Q ikiyi bulmak için burada ne vereceğiz? üç vereceğiz. Q iki eşittir. iki çarpı dokuz eksi üç verdim. on iki artı beş. Ne geldi sonuç? on sekiz, altı, on bir geldi. E demek ki Q iki on bir ise P iki de on bir'dir. A eksi B artı C de nedir? on bir olacaktır. Evet. Buradaki eşitlik mantığını bu şekilde kullandık. Evet, geçelim. Ne istiyor bizden? Px ve Qx polinomları verilmiş. Fx polinomu Px ile Qx'in çarpımı olduğuna göre f eksi bir nedir diye soruyor. X yerine eksi bir ver arkadaşım. O zaman x yerine eksi bir, x yerine eksi bir. Demek ki ben f eksi biri bulmam için diğer taraftan p eksi bir ile q eksi biri ne yapmak zorundayım? Bulmak zorundayım. Şimdi p eksi biri nereden bulacağız? Yukarıdan bulacağız. X yerine eksi bir verdik. P eksi bir. Karesi bir artı bir, iki çarpı küpü eksi bir. Eksi bir artı dört geldi. üç, P eksi bir altı geldi. Q eksi bire bakalım. bir artı bir artı bir geldi burası. bir artı iki geldi burası. Ne geldi? üç, üç, dokuz geldi. O zaman altı çarpı dokuz sonuç ne gelecektir? elli dört gelecektir. Cevap D şıkkıdır değerli arkadaşlar. <clears throat> Evet. Burada bu dersimizin sonuna geldik. Değerli arkadaşlar, inşallah anlattıklarımız size faydalı olmuştur. Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenileri ihmal etmiyorsunuz. Yorumlarınız benim için önemli. Kanalı ve anlatım tarzı anlamında daha farklı şekilde değerlendirebilmek için sizin yorumlarınıza ihtiyacımız var. Kendinize dikkat edin. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin değerli arkadaşlar.